Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler hoş geldiniz. Sözcükte Anlam üç testini çözüyoruz. Sorularımızın yazarı Abdülsamet Cengiz Hoca'ya teşekkür ederek soru çözmeye başlayalım. Soru bir. Aşağıdaki sanatçıyla ilgili yargılardan hangisi ayraç içindeki ifadeyi belirtmez? A şıkkı doğayı sadece gözleriyle değil duyguları, düşleri ve özlemleriyle de görür. Yaratıcı olma. B şıkkı verimliliğin düzenli çalışmaktan geçtiğini bilir, disiplinli olma. C şıkkı toplumun kişileri şekillendirmedeki genel geçer kurallarına sık sık karşı gelir, aykırılık. D şıkkı çevresinde olanları takip eder, olayları analiz edip sentezler yapar, meraklı. E şıkkı bugünden çok yarını, kalıcı ve ölümsüz olanı düşünür, farklı olma. Duygu, düş ve özlemle görme yeniden var etme işidir. Duyguları, düşleri ve özlemleriyle görür ifadesi bunu anlatmaktadır. Yaratıcı olma doğru. Düzenli çalışmaktan geçtiğini bilir. Bu da disiplinli olmayı karşılar. C şıkkında kurallara sık sık karşı gelir ifadesi aykırılık ifade eder. Çevresinde olanları takip eder, olayları analiz ve sentez yapar. Analiz ve sentez meraklı insanlara özgü davranışlardır. Bugünden çok yarını, kalıcı ve ölümsüz olanı düşünür. Kalıcı ve ölümsüz olma ifadesi farklı olmayı vermez. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkında verilmiştir. İkinci soru. Bu parçada numaralanmış deyimlerin hangisinin açıklamasında bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Dilimizde yüz sözcüğü ile ilgili birçok deyim kullanılmıştır. Utanç gibi sebeplerden dolayı bir kimsenin karşısına çıkmamayı, yüzüne bakamaz olmak, onurunu sarsacak kadar çok yalvarmayı, yüzü kalmamak, kusurlarını kişinin kendisine söylemeyi yüzüne vurmak, birisine darılıp konuşmamayı, yüzüne bir daha bakmamak, birini yapayalnız, kimsesiz, kötü bir durumda bırakmayı ise yüzüstü bırakmak deyimiyle ifade ederiz. Yüzüne bakamaz olmak ifadesi utanç gibi sebeplerden dolayı bir kimsenin karşısına çıkamamayı ifade eder. Yüzü kalmamak deyimi daha önce birçok şey istediği için yeni bir şey istemeye sıkılmak anlamında kullanılır. Fakat burada onurunu sarsacak kadar çok yalvarmayı ifade etmiş. Burada yanlışlık yapılmıştır. Yüzüne vurmak, kusurlarını kişinin kendisine söylemek deyimin anlamı doğru verilmiş. Yüzüne bir daha bakamamak, birisine darılıp konuşmamak anlamında doğrudur. Yüzüstü bırakmak, kötü bir durumda bırakmayı ifade eder. Öyleyse burada da deyimin anlamı doğru verilmiştir. İkinci sorunun cevabı B şıkkında verilmiştir diyebiliriz. Üçüncü soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır diyor. Mehmet Kaplan'a göre Türkçe'de Ahmet Haşim'in fıkraları kadar dolgun, içeriksel yoğunluk yazı yazılmamıştır. Bu yazıların temel niteliği, ana özelliği düşünceyi az sözcük, açık, anlaşılır bir dil ile anlatmak, Yeni şaşırtıcı bir etki uyandırmaktır. Güzel betimlemeler ve imgeler bu düz yazıları estetik bir değer, sanatsal bir kıymet verir. Ahmet Haşim düz yazılarında basmakalıp düşüncelere, alışagelmiş fikirlere yer vermez diyor. Dolgun sözcüğü içeriksel yoğunlukla karşılanmıştır. Doğrudur. Dolgun sözcüğü içeriksel yoğunluk olarak söylenebilir. B şıkkında temel niteliği, temel sözcüğünün karşılığında ana, nitelik sözcüğünün karşılığına özellik verilmiştir. Bu da kullanılabilir. Ana özellik diyebiliriz. Eş anlamlı gibi. Az sözcük açık, anlaşılır bir dil ifadesiyle karşılanmıştır. Az sözcük yoğunluk anlamı vermektedir burada arkadaşlar. Az sözcükle çok şey ifade etme yoğunluk olarak bilinir. Öyleyse burada verilen karşılık cümleye uygun düşmemiştir. Estetik bir değer, estetik sözcüğüyle sanatsal, değer sözcüğüyle kıymet karşılanmıştır. Burada yine olmuştur. E şıkkında basmakalıp düşüncelere, basmakalıp ifadesi özgünlüğü olmayan, bilineni tekrarlayan klişe anlamında kullanılmış. Buradaki kullanımda parantez içindekine uyuyor. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız C şıkkında verilmiştir. Soru dört. Altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Divan edebiyatı sanatçılarını Arap ve Fars edebiyatına körü körüne bağlanmış birer sanatçı zannetmek, edebiyat geleneğimizle ilgili hiçbir şey bilmemektir. A şıkkı kitaplardaki her bilgiyi onları hiçbir araştırmaya tabi tutmadan doğru zannedip kabul etmek yanlış bir tutumdur. B şıkkı toplumun benimsenmemiş olduğu hiçbir yenilik yaşayıp gelişemez. C şıkkı okuyucu eserde kendi değer yargılarına ait bir iz bulmazsa o esere ilgi duymaz. D şıkkı yazar çağına bütüncül bir bakış açısıyla bakmalı ve çağını aynı bütüncüllük içinde eserine yansıtmalı. E şıkkı nitelikli bir okur kitlenizin olması yaşınız kaç olursa olsun sürekli çalışmanızı gerekli kılar. Burada altı çizili ifadeyle körü körüne ifadesiyle düşünüp taşınmadan, bilmeden anlamı verilmiştir. Bu anlamın A şıkkında olduğunu görüyoruz. Kitaplardaki her bilgiyi onları hiçbir araştırmaya tabi tutmadan doğru zannedip kabul etmek yanlış bir tutumdur diyor. Öyleyse hiçbir araştırmaya tabi tutmadan doğru zannedip kabul etmek körü körüne yapılan bir harekettir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Soru beş. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Şiir genel dilden ayrılmış, kelimeleri yeni anlamlarla zenginleşmiş, her harfi yeni ahenklerle, ritimlerle çınlayan, tavır ve edası başka bir ölçüye, farklı kıstasa göre düzenlenmiş, his ve hayal ile dolu, kişisel, öznel bir lehçe vücuda getirdiği, yarattığı andan itibaren açıklığı, özlülüğü okura göre değişmeye başlayan bir biçimdir diyor. Ahenk sözcüğü ritimle karşılanmış olabilir. Ahenk sözcüğünün yerine ritmi kullanabiliriz. Başka bir ölçüye farklı kıstasa demiş. Başka sözcüğüyle farklı, ölçü sözcüğüyle kıstas eş anlamlı olarak kullanılabilir. Bu da doğrudur. Kişisel sözcüğünün yerine öznel sözcüğü kullanılabilir. Bu da doğrudur. Vücuda getirmek Yaratmak sözcüğüyle karşılanabilir. Açıklık sözcüğünün yerine özlülük tutamaz arkadaşlar. Özlülük az sözde çok şey anlatma demektir. Doğru cevap E şıkkında verilmiştir. Yanlış kullanılan açıklık, özlülük ifadeleri. Altıncı soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşıt anlamlı bir kullanım vardır? A. Klasik eserleri okumaktan hiç vazgeçmedim ama her zaman sıra dışı bir yazar olmaya çalıştım. B şıkkı, her sanatçı kendinden çok ortaya koyduğu sanat ürünlerinin değerlendirilmesini arzu eder. C şıkkı, şiirimizin gerilediğini iddia edenler bence büyük bir yanılgı içindeler. D şıkkı, bir edebi türde görülen niceliksel artış o türün gelişmişlik göstergesi olamaz. E şıkkı, şiirlerinde sözcükleri değişik anlam boyutlarında kullanarak yeni çağrışımlar uyandırma yoluna gitmiş bir şairdi o. A şıkkına baktığımız zaman klasik eserleri okumaktan hiç vazgeçmedim ama her zaman sıra dışı bir yazar olmaya çalıştım ifadeleri kullanılıyor. Klasik sözcüğü değerini yitirmeyen, alışılmış, sanatta kuralcı anlamlarına gelmektedir. Burada alışılmış, değerini yitirmeyen ifadesinin karşısına sıra dışı bir yazar olma, sıra dışı ifadesi koyulmuştur. Birbiriyle karşıt ifadeler A şıkkında kullanılmıştır. Soru yedi. Aşağıdakilerin hangisinde buna benzer bir kullanım vardır diyor. Bu sıcak havada serin, yumuşak bir esinti tarlada çalışan işçileri rahatlatmıştı biraz olsun. Bu cümlede katı cisimlere ait yumuşaklık özelliği esinti için kullanılmıştır. A şıkkı akşam üzeri sahilde tatlı bir rüzgar esiyordu. B şıkkı beton yığınlarına hapsolmuş insanlar toprak kokusunu nereden bilsin? C şıkkı karşıya geçmek için yıllarca bu teleferiği kullandılar. D şıkkı kaldırımları işgal eden masalar yayaların geçişini zorlaştırıyor. E şıkkında Karadeniz'in hırçın dalgaları kayaları parçalayacak gibiydi. Burada kullanılan duyu aktarması dediğimiz olaydır arkadaşlar. Beş duyu organımızdan birine özgü bir sözcüğün bir başka varlığa aktarılmasına diyoruz. Aslında yumuşak ifadesi, yumuşak sözcüğü dokunma duyusuyla alakalı bir kullanımdır. Fakat biz bunu neye aktarmışız? Esintiye, yani doğaya aktarmışız. İşte buna duyu aktarması diyoruz. Buna benzer bir kullanım aşağıda A şıkkında vardır. Akşam üzeri sahilde tatlı bir rüzgar esiyordu derken tatlı tat alma duyusuna ait bir özelliktir. Bu doğaya yani rüzgara aktarılmıştır. Doğru cevap A şıkkında verilmiştir diyebiliriz. Soru sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde derin kelimesi böyle sığ düşüncelerle bir sonuca ulaşamayız cümlesindeki sığ kelimesinin anlamca karşıtıdır diyor. A şıkkı adam top atsa da duymayacakmış gibi derin bir uykuya dalmış. B şıkkı boğazın en derin yerinden çıkan çöpler herkesi şaşkına çevirdi. C şıkkı çocuk konuşmaya başlayınca salonda derin bir sessizlik yaşandı. D şıkkı Bilim adamları yaptıkları derin araştırmaların sonucunu bizlerle paylaşacak. E şıkkında bu suç örgütünü çökertmek için ne kadar derine inilmesi gerekiyorsa inilecek. Burada derin sözcüğü ayrıntılı anlamında, sığ sözcüğü ise ayrıntıya inmeyen anlamında kullanılmıştır. Buna benzer bir kullanım D şıkkında vardır. Bilim adamları yaptıkları derin araştırmaların sonucunu bizlerle paylaşacak. Derin araştırma ifadesiyle ayrıntılı araştırma anlatılmak isteniyor. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir. Değerli arkadaşlar, böylece bir testin daha sonuna geldik. Yeni bir testte, yeni bir soru çözümünde buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.